Merhaba arkadaşlar, Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz, Çınarlı köyündeyiz. Asfalta cephe, yedi bin üç yüz elli metrekare çok güzel bir tarlanın şu an çekimine geldik. Bakın asfalt yol burası arkadaşlar. Harika, bakın manzara, kuş sesleri. En yakın elektrik sevgili izleyiciler, bakın buradan gözüküyor. iki yüz metre ileride var. Orada bir mantar e, tesisi var. Köyün son evine bir kilometre mesafede. Yerimiz arkadaşlar asfalttan kadastro yoluna geçiyoruz. Bakın yan yola da seksen yedi metre cephesi var. Şimdi tarlanın içine girdim. Asfalt burası değerli izleyiciler. Yerimiz burası. Harika bir manzara var yine yerimizde. Şimdi size şöyle tarif edeceğim arkadaşlar. Bakın burada buğday ekili. Burası değil. Burası sınır bakın. Yerimiz sol taraf değerli izleyiciler. Şurada ileride de bakın köşede bir taş var. O taşa kadar. Oradan da yine aynı şekil aşağı iniyor. Sevgili izleyiciler, yedi bin üç yüz elli metrekare müstakil tapulu, satışa hazır. Gönen'in en popüler köyü Çınarlı köyünde. Her türlü projeye, hayvancılığa uygun değerli izleyiciler. Buraya meyve bahçesine çevirip ev yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi proje çizdirip burada bütün düşüncelerinizi gerçekleştirebilirsiniz sevgili izleyiciler. Bakın tarlamızın çok tatlı böyle yüzde beş, yüzde on bir meyili var. Şöyle içine gireceğim ama arkadaşlar içi o kadar ot olmuş ki vallahi maşallahı var yani tarlanın. Bakın şöyle geçebilirsem otların arasından. Heh, evet. Biraz daha rahat oldu burası. Hem parsel sorgudan bakıyorum bir yandan hem de tarlamızın şu an içerisinde.
İlerliyorum. Daha arkadaşlar yüzde otuzuna gelebilmişim. Aşağıdaki ağaçlara kadar gidiyor bakın. O en aşağıdaki ağaçlara değiyor arkadaşlar. Acaba orada dere var mıdır? Evet, drone çekimimiz de başladı. Drone çekimini izlemeyi unutmayın sevgili izleyiciler. En azından bölge hakkında fikir sahibi olursunuz. Tarlamızın etrafında ne var? iki yüz metre ileride mantar tesisi var arkadaşlar. Mantar e, üretiyor. Seralar var büyük. Bakın daha da şu an yarıya geldik arkadaşlar. Da aşağı ağaçlara kadar iniyor. Bakın burada da arkadaşlar yukarıdaki ağaçlar sınır. Komple burası yedi bin üç yüz elli metrekare. Gerçekten çok güzel bir tarla. Gönen Çınarlı Köyü arkadaşlar. Gönen'e yaklaşık altı kilometre mesafede. Keçeler Köyü var. üç kilometre. dört kilometre diyelim. Keçelerin arkası. Birbirine neredeyse bitişik bu köyler. <clears throat> Çok yakın. Dümdüz yolu var arkadaşlar. Gönen'den çıkıyorsunuz. Bisikletle, motorla bile gelebilirsiniz. O kadar yakın bir köy. Ve burası da arkadaşlar köye, <coughs> meydana bir kilometre. Tam son evle arası. Ve hemen asfaltında kenarı arkadaşlar. Yani yer o kadar güzel ki dört dörtlük bir yer. Burada dediğim gibi arkadaşlar plan, proje çizdirip buraya ya meyve bahçesi yapacaksınız ya da hayvancılık projesi çizdirip burada arkadaşlar evinizi rahatlıkla yapabileceksiniz. Bakalım bu tarla, bu güzel yer kime nasip olacak arkadaşlar? Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Instagram hesabımız Gönen Taha Emlak'ı takip etmeyi unutmayın. Bir yandan da asfalta doğru yürüyorum arkadaşlar. Bakın tarlamızın şimdi üst kısmına geldim. Aşağıdaki ağaçlara kadar gidiyor. Dönüyor böyle. Bu ağaçlar komple sınır. Yanı yol. <clears throat> Bakalım bu yer kimin olacak? Alıcısına hayırlı uğurlu olsun.